Bekle bekle.
Merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar.
Az önce çok korkutucu bir olayla gerçekleştik. Mehmet sen söyle.
Vallahi Freddy'nin içindeydik.
Ananı satayım.
Bonnie'nin yanındaydık hemen.
Jumpscare yiyeceğiz diye böyle gözümüzü kapattık.
Freddy dedik.
Başla.
İlk ben oynuyorum.
Ama var ya korktum, yeminle korktum.
Harbi Allah çarpsın bende.
Bana altıma yaşadım.
Sesi sıfırla Talat.
Sıfırlandı. Yok sıfırlanmamış.
Ee, ilk önce kim oynayacak?
Ben.
Ben değil. Ben değil.
Ee,
Ben.
Annem gelirse bana kızar.
neden?
Dedi ya sen oynama.
Chica'nın sevmediğim hali biliyorsun ne?
Ne?
Hangisi?
Bu gözü olmayan Chica.
Twisted. Yo ha değilmiş. Talat o ikide bir ışık basma.
Ari Allah flashlight diye bir şey kalmayacak.
Yapacak.
Bunlar.
Hey on ikiye baksana Mangle.
Yok la.
Orada.
Mangle abi kraldır.
Gerisi yalandır. Ee, Mehmet.
Shadow Bunny kraldır, gerisi yalandır.
Gerisi yalandır. Arkadaşlar Shadow Bunny kraldır derseniz adamın dibisiniz.
Pa, Puppet e, e, animatroniklerin en güçlüsü. Çünkü Puppet tek her şeyi hatırlıyor.
Puppet.
Maskeyi taksanız bile zıplıyor.
Puppet'ın bilinci var diye oyunun en güçlü karakteri değil.
Sizi hatırlıyor, hatırlıyor, hatırlıyor.
Night Melo. Nightmare Bunny bile gitti. Pa e, animatronik savaşları izliyordum.
Hı.
Hı.
E, Nightmare Bunny e, Puppet'ta Puppet'ta.
<laughs> Biçim başı.
Haber anaka.
Ari Allah.
Türkçe söyledim belki banlanmayız. Talat burada kullanma.
Belki Kürt vardır.
E, önüne de bak.
Lan yeminle.
Şöyle ekranı ortaya getir.
Hey, ne olur ne olmaz. M bir, M bir.
An bir.
Sonunda.
Saat bir.
Sonuncu heyecan vakti. Çok heyecanlıyım.
Ne mi? Anam.
Bana. Bana küfrettiysen var ya yeminle döverim seni.
Allah'ıma bir söverim ölürsünüz ha.
Yok lan.
Tatlı sen sövmeni biliyoruz. Şarkı niyetine sövüyorsun.
<laughs> Harbi.
Hayır oradalar.
Çok. E ben e, yani oyna diyorum da yani böyle ikide bir.
Lan takılı kalıyor ikide bir.
Aa, Ahmet.
Şaka yaptım.
Agit nedense hep korku oyunlarında geri geri gittiğinde benim ödüm kopuyor.
<laughs> Aslında bu doğru.
Ay geçen sefer bir tane adam izledim, birinci gecede balon geldi.
Bunny mi? Oh,
Birinci gecede balon çocuk.
bilgisayarda gelmiştir. Bilgisayarda gelmiştir.
Böyle geziyarda öyledir. Ben oynayacağım.
Ventlere de bakma.
Ben oynayacağım.
Ventlere de bak.
Ay.
Üçe bak. Ne olur ne olmaz.
Arkadaşlar annem nereye gitti?
Aa ses, ses gitti yeminle. Başladık.
Evet, belaya başladık.
Saat iki.
Orası çocuğu ben yordum.
Ee,
Çok soğuk lan, ben, tit ben o yüzden titriyorum arkadaşlar.
yeminle ben de.
Talat ses at. Ne olur ne olmaz.
Ses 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 ses.
Ananı.
Oğlum çok soğuk.
Mangle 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 mangle.
Ben orada bani.
Mangle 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 mangle.
Kuzey ben.
Balon çocuk.
Yarrak.
Kafalı.
Ha, yarrak kafalı orası.
Ben, e, Mehmet bakmana gerek yok. Zaten bunlar... O neydi lan?
Yok la bir şey yok.
Elini.
Tahtın tabletini anlamıyorum. Bir kere dokunuyorsun, iki kere basıyor, üç kere.
Ebenin amına koyayım ben. Ya Mehmet öyle yapma. Öyle yapma. Boşuna flashlight harcıyorsun.
Ee, bak bakalım açık onlar gitmiş.
Çıka gittiyse kem yedi.
Yok.
Hayır. Ses.
Oho.
Tahttan daha çok oynadım ha. Fark ettin.
Arkadaşlar çok soğuk lan. <laughs> Harbi mi? Biz nasıl evindeyiz, çok soğuk.
Sahibi çok soğuk.
Gece üç. Lanetli ananı çıka da gitti.
Ay senin ananı avradını yedini yetmişini sekiz dokuz.
Çıka da gitti kem yedi. Kem yedi yedi yedi.
Ananı.
Bak konuşma çocuğu.
Bak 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 hoppa.
Çık.
Bekle oğlum.
Ha, önüne bak. Önüne bak.
Önüne bak.
Önüne bak. Ha.
Yok la.
Sizden daha az korkuyorum ve daha eğlenceli.
Arkadaşlar önünüz, önümüze gelince nasıl kurtulacağımızın yollarını söyleyebilir misiniz yorumlarda? Tabii yorumlar yine çalışırsa.
Bil, bilgi, bilgisayarda.
Çek kendini. Ana.
Tak ve bekle.
Ne?
Hı. Nerede o Nihat yok.
Abi bu korkucu kamerayı yine mi göreceğiz? Evet.
Yok bu sefer korkunç.
Geçen sefer biz o yüzden altımıza sıçtık.
Mehmet bak. Oynayabilirsin yine. Saat.
Şuraya bak.
Ana.
Ah gitti. Sonunda.
Şimdi yarrağı.
Korkunç değil o.
Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun?
Siktir. Ben kapıya bakayım.
Sonunda. Ben bakalım ben ben.
Mehmet hadi. Yok ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ses at, ses at, ses at dediğim yap.
Mehmet bağırma.
Aa, şey, ikide, Five Nights at Freddy's ikide en çok nadir olan şey ne?
Ne, e, e, Puppet'ın kutusundan çıkması.
E, bizim başımıza hep geliyor e, maskeyi tak tak maskeyi maskeyi.
Evet biz.
Önüne bak maske. Hala atmadı la, neden?
E, çünkü çıkarıp indirdiğimiz için. Anladım.
Maskeyi tak çıkar yap.
Freddy, Freddy değiliz. Freddy's. Arkadaşlar bizim e, bir güvenlik olduğumuzu güvenlik olduğumuzu sadece Foxy anlıyor.
Çık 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 çık.
Evet, başka kimse anlamıyor. Bani.
Ses at.
Çünkü Bunny ve Chica, Bunny, Chica ve Freddy'nin
He çık maskeyi tak maskeyi tak maskeyi tak.
önüne bak, e, önüne bak tamam.
Çık oradaydı baktım.
Çık gir e, maskeden çık gir yap yap.
Şu an gerek yok yapmana. Yedik mi?
Hayır. Daha yemedik. Çık gir.
Saat.
Çık gir. Hala orada.
Hala orada. Saat dört, iki saati kaldı.
Ama yapamayacağım.
Zaten saat dörttü. beş olması lazım şu an.
Has.
Aa Bonnie geliyor, Bonnie geliyor.
Aa buna bak.
Tamam.
Özür dileriz.
Yedik sanırım.
Yemedik.
Bunny geldiyse yedik.
Çık gir, çık gir.
Abi, abi bir kez bir
Yok.
Çık gir.
Foxy oradaydı.
Çık gir. Ses at.
o bize güven.
Ses at.
Çıkmıyor.
Az siktir, gene o bug'da kaldı. Ses at, ses at.
Önünde neler neler vardı.
Her şey var.
Puppet.
İnşallah bitiririz.
Puppet'ın bilinci var ya, neden? Diğerlerinin bilinci yok. Hiçbir şey hatırlamıyorlar.
Çık hala orada.
Scott abimiz demiş ki e,
Saat beş.
ruh Scott abimiz demiş ki e, o, oyunda kendisini hatırlayan bir karakter yapalım.
Çık gir yap, çık gir yap.
O da Puppet olmuş. Scott bildiğim nedir biliyorsun?
Hala orada.
Oyunun yapımcısı. Scott şey olmuş.
Aha.
Olursak bunu var ya çok iyi olur.
Ayağım tutuldu. Ayağım tutuldu. Yemin ayağım tutuldu.
Her linke yap çek yap yap çek yap.
Yapamıyorum ki. Allah titriyor da.
Bir iki tane vur.
Aa gitti. Çıka gitti.
Demek ki yiyeceğiz demek ki Talat.
Önümüzden gitti. Kameraya girdim, gelin.
Tekrar bak, tekrar bak. Önüne bak.
Kimse yok.
Kesinlikle yiyeceğiz.
Ee, bitti.
Oo bitirdik.
Lan beni kaldırın.
Aferin lan.
Saat üçe kadar ben oynadım. Saat üçe kadar Talat oynadı. Saat altıya kadar.
Helal olsun Talat.
Yarı yarıya oynadık Talat.
Helal olsun.
Alkış. Ay.
Aferin size.
Talat çift çift.
Hadi bakalım.
Uy.
Arkadaşlar bundan bunu da bitiremezsek e, kaç dakika oldu? yedi dakika kırk üç saniye.
yedi dakikada bitirdik la.
yedi buçuk. Hala soğuk arkadaşlar.
Ama çok korkunçtu.
Çok gerildi.
Ben daha fazla oynadım.
Hayır.
Benle sen aynı oynadık.
Yarı yarıya bitirdik la o bölümü.
Mehmet sen ekrana gelsen seni sırandır.
Ne benim sırası lan Aykut'in?
Yo senindir.
Benim mi lan?
Senindir. Mehmet senindir.
Benim mi? Benim mi senin mi?
Mehmet indir.
Ben
Benimle senin arasında büyük bir fark var.
Var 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 var.
galiba oyunun bug'ını buldu Talat az önce. Çık gir yaptığında çıka zıpla çıkabilir.
Ben buldum, ben buldum.
Velizin aramızda
Geçen
Şirin sıra.
bir
sefer bir tane videoda Puppet burada duruyordu.
Evet, o gece beşte ya da altıda gelebiliyor.
psikopat.
O da nadir bir şey.
Bismillah.
Var ya, bu oyunda en nefret ettiğim şey.
Mengel.
Hayır.
Mengel.
Çaki.
Çıka çıka.
Lan Çaki Çaki sen diyorsun. Bak orada. Bak orada.
Foxy, piç kurusu.
Ben Bonnie'ye yeni bir az e, at tanıdım.
Aa.
Bınık.
Yok. Berber. <laughs> Berber.
Bu iyiydi bak, bu iyiydi.
M bir.
Saçını böyle alacak.
Ama
M bir. Lan yerinizde durun. Elim ayağım zaten titriyor soğuktan.
Mehmet o da flashlight خلاص mi?
Böyle senin aramızda büyük bir fark var.
M bir zünü la.
Sadece buraya ya da sese bak.
Elini çek.
Ses! Ha.
Senden önce düşündüm la. Oradaymış.
Kilotlu abi. <laughs>
Bunny'yi neden sevmiyorum biliyorsun?
Çünkü piçli.
Hayır.
O gibi.
Psikopat.
Toy Bunny olduğunda çok tatlı. Nightmare olduğunda daha tatlı.
Mehmet'in bol dişli dediği Bunny Toy Bunny'den daha tatlıymış. Vay amına.
Nasıl giderler?
Gözlerim ya benim bozuk ya da benim mantığım geri.
Arkadaşlar e, Five Nights at Freddy's dört videosundan sonra animatronik savaşları izleyeceğiz.
İkisi. Çekil elini.
Talat jumpscare. Talat scare. Talat scare geliyor.
üç yüz beş yüz yap Talato.
Talat scare.
üç yüz beş yüz.
Aa, Mangle, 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 Mangle.
Çekilin.
Neredesin lan?
Anam anam. Önüne bak, önüne bak.
Orada.
Anam.
Orada, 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 orada. Abi hayran.
Bunun taktiği bende, ona götür.
Talat, Agit scare geliyor.
Aa, burada mı? Evet.
Agit scare geliyor.
Lan balon yok. Yeminle balon çocuk yok.
Ventler, ventler.
Talaske.
Çekil.
Balon çocuk yoktu lan.
Anan. Anan sikiş porno. Mangle önünüzde porno.
Orada lo, orada.
Bak yok yok, yeminle yok.
Anan.
Foxy.
Git biraz ışık aç, ışık aç, ışık. Hiç Foxy önümüze gelmedi o yüzden e...
Gümüş gözler.
At. Orada değil ki. Yok ki bir şey.
Geçti geçti, çok geç. Bak orada. Mangle da yanında, yuh.
Ananı sikeyim. Hepinizin bu.
Ya bak bu.
Bunny gelecek. Kem ona bak. O.
Aa.
Aa orada.
Ve maske tak.
Ventlerdeydi.
Siktir. İki zaten.
Bak bununla karşılayacağım onu.
Fo- taktik gerçekten işe yaradı ha. Maskeyi tak çıkar yaptığında bir şey yapmadı Foxy.
Uuu, kızı da.
Ses.
Benim sayemde.
Ses. Ses lazım.
Ama Mehmet.
Sen at.
Oha saat üçe gelecek.
Onun derman. Onların dermanı bende.
Ee, Foxy mu?
Bu tip, bu tipten korkmayan delidir.
Evet.
Ben görüyorum şu an bakıyorum. Aman. <laughs> Foxy giderse güzel olur ha.
Foxy'den daha korkuncum.
Yok lan. Foxy jumpscare atıyor.
Aa gitti, tekrar gitti.
Helal olsun bize. Ses ses.
Bu tipten kork, bu tipten
Ee, vent.
bak.
Ya Mangle.
Korkunç değil.
Oha iki kez Mangle yedik.
İlk kez.
Hemen acayipti.
Harbi lan.
Sıra sende, git.
Benim mi sayemde?
Ama taktik işe yaradı ha, yalan yok.
Benim sayemde, benim sayemde. Dedim maskeyi çıkartak.
Benim ayağım titriyor.
Bak, bak. Yo, onların dermanı benim artık. Bak böyle.
Talato çıkıp lap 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 hareketi var.
O hareket benim de aslında Talat.
Çıkalım lap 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 and do my lap. <laughs> Bir şarkı yapıyoruz benle Talat
<laughs> Çık lap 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 on
Çekil çekil.
setlerde.
İbo lap. Çık pap pap pap.
Çekilin.
Şimdi sadece
Uykum geldi lan, çok yumuşak burası. Burası çok yumuşak, uykum geldi.
şu anlık e, kameraya çok girmeyeceğim. E, girirsem saat bir.
Biz ilk defa Mangle yedik değil mi?
Aynen.
Çok acayip bir şeydi.
Saat tam dörtte gelecek diyedik.
Saat on iki.
Hmm.
Ama Chica'yı ilk defa ventlerde görüyorum ya millet.
Aynen. Çıkacağım geri oyuna geri mi geldi bu yeni sürüm sayesinde? Aa, arkadaşlar e, yayını kapatıyoruz.
Hayır.
Görüşmek üzere, bay bay.
Bye bye.
Bir dakika. Ha, görüşürüz.